Yeremya kırk ikinci Bölüm. Ordu komutanları Kareah oğlu Yohanan, Hoşaya oğlu Azarya ve küçük büyük bütün halk yaklaşıp Peygamber Yeremya'ya şöyle dediler: Lütfen dileğimizi kabul et. Bizim için bütün sağ kalan bu halk için Tanrın RAB'be yakar. Çünkü bir zamanlar sayıca çok olan bizler gördüğün gibi şimdi azınlıkta kaldık. Tanrın Rab nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı bize bildirsin. Peygamber Yeremya, "Olur" dedi. "İsteğiniz uyarınca Tanrınız RAB'be yakaracağım. Rab bana ne yanıt verirse bir şey saklamadan size bildireceğim." Bunun üzerine, Tanrın Rabbin senin aracılığınla bize bildireceği her sözü yerine getirmezsek, Rab aramızda gerçek ve güvenilir tanık olsun dediler. Seni kendisine gönderdiğimiz Tanrımız Rabbin sözünü beğensek de beğenmesek de dinleyeceğiz ki üzerimize iyilik gelsin. Evet, Tanrımız Rabbin sözünü dinleyeceğiz. On gün sonra Rab Yeremya'ya seslendi. Yeremya, Kareah oğlu Yohanan'la yanındaki ordu komutanlarını ve küçük büyük bütün halkı çağırdı. Onlara şöyle dedi: Dileğinizi önüne sunmam için beni kendisine gönderdiğiniz İsrail Tanrısı Rab diyor ki, bu ülkede kalırsanız sizi bina ederim. Yıkmam, dikerim, sökmem. Çünkü başınıza getirdiğim felakete üzülüyorum. Korktuğunuz Babil kralından artık korkmayın. Ondan korkmayın diyor Rab. Çünkü ben sizinleyim. Sizi kurtaracak, onun elinden özgür kılacağım. Size sevecenlik göstereceğim. Şöyle ki, Babil kralı size acıyacak, sizi topraklarınıza geri gönderecek. Ama bu ülkede kalmayacağız der, Tanrınız Rabbin sözünü dinlemezseniz, savaş görmeyeceğimiz, boru sesi duymayacağımız, açlık çekmeyeceğimiz Mısır'a gidip orada yaşayacağız derseniz, Rabbin sözünü dinleyin ey Yahuda'dan sağ kalanlar. İsrail'in Tanrısı her şeye egemen Rab şöyle diyor: Eğer Mısır'a gidip orada yerleşmeye kesin kararlıysanız, korktuğunuz kılıç size orada yetişecek. Tasalandığınız kıtlık Mısır'da yakanıza yapışacak, orada öleceksiniz. Yerleşmek üzere Mısır'a gitmeye kararlı olan herkes, kılıçtan, kıtlıktan, salgın hastalıktan ölecek. Başlarına getireceğim felaketten kurtulup sağ kalan olmayacak.
İsrail'in Tanrısı her şeye egemen Rab diyor ki, öfkem, kızgınlığım Yeruşalim'de yaşayanların üzerine döküldüğü gibi, siz Mısır'a gidenlerin üzerine de dökülecek. Siz lanetlik, dehşet konusu olacak, aşağılanacak, yerileceksiniz. Burayı bir daha görmeyeceksiniz. Ey Yahuda'dan sağ kalanlar, Rab size Mısır'a gitmeyin diye buyurmuştur. Bunu iyi bilin. Bugün sizi uyarıyorum. Beni Tanrınız Rab'be gönderip, bizim için Tanrımız Rab'be yakar, onun bize söyleyeceği her şeyi bildir, yapacağız demekle kendinizi aldatıyorsunuz. Bugün size bildirdim ama Tanrınız Rabbin benim aracılığımla size ilettiği sözlerin hiçbirini dinlemediniz. Şimdi iyi bilin ki yerleşmek üzere gitmeye can attığınız yerde kılıçtan, kıtlıktan, salgın hastalıktan öleceksiniz.